Türkiye'de şeker kıtlığı yaşandığı iddiası atıldı ortaya, ancak şekere ulaşmakta zorluk yaşanmasının arkasından yine stokçular çıktı.
Doların hareketlenmesiyle fırsatçılar yeniden boy gösterdi. Toz şeker stokçuları piyasaya ürün vermeyi yavaşlattı. Bu durum hem vatandaşı hem de tatlı üreticilerini vurdu.
Son zamanlarda bu stokçular yüzünden bazı ürünlerin bulunması zorlaşıyor. Başta şeker, fıstık gibi, yağ gibi ürünleri stokluyorlar.
Zorlanıyor şeker bulmakta.
Ziraat odaları ve pancar kooperatifleri durumla ilgili açıklama yaptı. Depolar ağzına kadar dolu. Stokçuluk yapıp piyasaya şeker vermiyorlar.
Stok yapmak, çok para kazanmak algısı yayılmış. Ülkeyi alabora edip kendi düzenlerini kurmak için çalışanlar var.
Açıklanan rakamlarsa şeker stokçularının yaptığı oyunu gözler önüne serdi. Son 5 yılda şeker pancarı üretimi artışa geçerek pandemi etkilerine rağmen rekor kırdı.